Herkese merhabalar. Notruf 112 itfaiye simülasyonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen de ilk bölümünü çekmiştik. Sevenler olmuş. Bayağı bir ilgi gelmiş gene. Yeniden gelsin diyenler vardı. Ya ilk bölümü de zaten doğru düzgün oynayamadık. Burada antrenman vesaire bir şeyler vardı. 5 dakika falan onlara gitti. Küçük de bir yangına gitmiştik zaten, konteyner yangınına. Bakalım dedim bir bölüm daha çekelim. Farklı bir ihbar alalım dedik. Şimdi bekleyelim. Vallahi Türkçeleştirmelerden falan bahsettim de henüz girişmeyi düşünmüyorum. Öyle aşırı ağam şahım zaten bir şeyi yok zaten, kitlesi yok. İtfaiyeciler için atıyorum ben bunu bir. Benim de ufak tefek böyle bir hoşuma gitti yani. O ama Türkçe işine girdim mi ortalık karışıyor. O yüzden şu an hiç modlama işlerine girmeyi düşünmüyorum. Bir iki bölüm daha çekelim. Vallahi polisi var. Polis simülasyonu. Bunun değil tabi de. Başka oyunlar çekeceğimizi söylemiştik. Orada polis simülatörü çek demişler. Valla LSPDFR varken pek düşünmüyorum polis işlerine girmeyi ama. Bakalım hayırlısı. ETS çok diyenler var. Galiba bir ETS'de bir otobüs falan bir şey süreceğiz. Bilmiyorum, bir ayarlı çekersek ona da bir ETS'de düşünüyorum yani. ETS'yi de yazanlar var baya. Dayı bekliyoruz burada ama ihbar gelir mi bize? Ondan sosis mi bu? Vallahi sosis ha. No, yakmışsınız oğlum lan. Yangına giderken sosisler yanmış. Neyse dur ben şuraya bir oturayım, bir çökeyim bakayım. Bir ihbar düşsün bakayım bir şey. Güzel bir şey gelsin be abi. Kaç ne 2 dakika mı oturduk lan? Ha. Achtung.
Achtung, Brandschutz, Einsatz für ELW 1, LF 24, TLF 1, DLK 1, RTW 1.
Ha biz mi gidiyoruz? Heh, DLK zaten bizim kod oluyor. Dörtlü araç DLK diye geçiyor galiba Almanya'da. Hepsinin kodları var kendine göre. Oo ne oluyor lan? DLK, MLK, merdiven. Hayda, büyük mevzu mu var lan? Merdiven geliyor, biz gidiyoruz. Bütün herkes çıktı. Hayırdır abi? Eyvah eyvah. Kasar lan bu oyun. Optimizasyonu <laughs> harbi kötü. Büyük olaylar da kasıyor bu. Hayda. Neye gidiyoruz oğlum bu kadar kişi? Şehir mi yanıyor lan? Bak Sprinter mi Sprinter herkes çıkıyor. Ne mevzu ne abi? Bir kilometre diyor. Dur bakalım bir. Gidelim bakalım olay yerine doğru. Dur dur aman dur atlama. Lan sirenleri niye kapattık ha?
Çık lan. Uuu, bu ne karışıklık. Kapat sireni, kapat. Arkadan da arabalı geliyor ya. Uuu, bütün ekip çıktı. Ben hiç siren açmayayım. Öndekiler arkadaki yeter bana. Ne lan bu böyle, bu kadar kişi gidiyoruz. Kaç araba gidiyor? 3 araba gidiyoruz. Ne yangını bu böyle? Daha geliyor mu? Oo, daha da geliyor arkadan. Baga girmiş herhalde arkada geliyor. Ne abicim bu? Haydi. Oğlum bu çok karışık lan. Eyvah eyvah. Çok büyük olay bu. Ev yanıyor. Bütün ekipler geliyor. Bütün hepsini organize etmek şimdi sıkıntı ya. Ne yapacağım? Neyse yapacağız bir şeyler artık. Başlıyoruz o zaman. Dismount sök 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 hemen sök. Abi hepsini de ben şey yapmayayım be. Baksınlar başının çaresine. Sökersiniz değil mi lan? Bana şey yapmayın. Aç diyor, açayım abi. Daire yanıyor. Oğlum bana kalacak bu ihale ya. Merdivenli. Çek abicim şuraya hemen arabanı. Çek şuraya. Geç şuraya. Geç şuraya abicim. Yürü yürü yürü. Devam et devam et. Ya oğlum bu nasıl iş ya? Hepsine ben nasıl bakayım ya? Yolu koruyun. Polis yok mu? Polis de getirin ya. Dur şimdi. Siz indirin abi malzemeleri falan, her şeyi indirin. Koyun şöyle. Şuradan destek ekip istiyorduk galiba. Nasıl istiyorduk? Ne lan? RTV mi? Hangisi polis? Bunlar olay yerinde. Nef mi polismiş? Nef de değil. Kef. Kef de değil. Polisi nasıl çağırıyor lan? Ne bileyim ben, neyse şimdi dur şimdi. Oğlum. Lan inin lan hepiniz. <laughs> Hepsine tek tek biz mi bakacağız ya? Boşaltsın bakayım herkes bir. Bağlıyorsunuz mu abi? Bağla abi. Siz bağlayın bari, onu yapın da. <laughs> Ben yangına girerim. <laughs> Şunlara bakıyorum şimdi. Abi içeride biri var mı? Hello melo bu şey diyor. Evet abla ne diyorsun?
Tamam, apartman yanıyor, görüyoruz. Oo, içerisi bayağı gitmiş. İkinci kat mı bir tek? Yukarıya da sıçrayacak gibi duruyor. Tamam abla, dur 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 bırak. Şunları organize edelim. Bilmiyorum, ben burayı birazcık eksik yapabilirim. Çok büyük olay ya. Ben zaten kaç defa oynadım. Bir defa, iki defa oynadım. Tamam. Sen git buradan, git. Çekil kenara. Biz bakacağız şimdi. Abicim sen ne yapıyorsun şimdi? Sen hazırla. Ekipmanları hazırla abi. Sen de şuradan tepeden şey yaparsın. Tamam mı? Biz ne yapıyoruz? Biz de hemen şuradan onu çıkarttın, bunu çıkarttın. Jet nozzle'ı hazırla abi. Tamam mı? Dalmaya başlayalım ufaktan. Şunlar ne yapıyor? Şunları da hemen şöyle yapalım. Sen de çıkart abi şuradan bir şeyler. Sen de koy şuraya. Rapid'le mapid'le ne bulursan basıyorum işte. Kur abi. Kur, direkt dalacağız içeriye. Bunlar ne işe yarıyor? Siz de yolu koruyun bari. Kapatın şu yolu. Ne bileyim, kapat, şey yap işte şöyle bir şey ya. <laughs> Herkese bir görev veriyorum. Pompayı kullan diyor. Kullanalım abi. Basınç veriyorum. Vermişsin zaten. Tamam. Girdi mi? Dur lan, ben gideceğim. Ne yapıyorsun oğlum? Neyi keseceksin lan? Kapıyı mı keseceksin? Dur dur. Daldık mı içeri? Ben giremiyorum. Kim kesecek? Sen mi? Patlat lan. Oğlum bu testereyle ne yapıyor? Oğlum kırsana kapıyı. Dur dur dur, testere geldi. Abi seni de boşuna getirdik ya. Ne yapayım gelmeyince? Ya Allah bismillah. Tamam ne flat abi, girdik ya işte. Smoke dedektör, kapat şunu. Bir tane daha var. Oğlum ne kapıyı ne kullan diyorsun. Tamam girdik daha içeri işte. Çeki çeki çeki. Şuna da bas. Yanacağız da yanacağız oğlum. Dur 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 dur. Uuu. Sen söndüre dur, ben şu yangıncıları şey yapayım. Abi sen kursana şu arabayı. Niye kurmadın? Kur dedim ya sana.
Oğlum. Ne bileyim ya. <laughs> Ne bileyim ya. Şuraya çıkart şunu. Hiçbir şey anlamıyorum vallahi. Neyse. Bak şöyle bu iki türlü atıyor. Bir şöyle jet fırlatıyor. Bir de böyle genişlemesine de atıyor. Aç. Aç bakayım şu kapıyı. Söndür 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 şöyle. Tamam söndürsün, ben de aşağıdaki ekipleri kurayım. Ne yapıyorsun lan? Kuruyor mu? Abi. Tamam bu söndüre dursun. Biz de şuradan destek atalım diyeceğim de. Jet nozzle'la koy hemen abi işte. Niye koymuyorsun? Koy şuraya da. Ambulans burada. İyi, Allah'tan içeride kimse yokmuş. Sen niye kurmadın şunu? Şuraya nasıl kurduracağım ben bunu ya? Ne oluyor lan, içeriden dışarı atıyorlar seni. Smoke curtain ne demek bilmiyorum ki. Çok karışık abi ya. Ne yapıyorsun sen? Aldı çantayı gidiyor bir yerlere, bilmiyorum ne yapıyor. Abi şunu ben süreyim mi? Vallahi güzel sürerim bak. TLF o neydi lan? TLK değil. LF24 ne bileyim hangisiydi lan bu? He. Ya abi ben o adama geçemiyorum. Şuradan geçeyim direkt ya. Tamam. Kaldır. Ben kullanamıyorum mu bunu? Nasıl kullanılıyor lan bu? Ne bileyim ya. Neyse dur şimdi. Şurada bir şey alayım bari be. Bir ekran görüntüsü alayım şuradan ben. Tamam şimdi bir ekran görüntüsü aldım abi. Ne yaptı? Bu içerisi sönmüş baya. Bir bu taraf kalmış. Normalde burayı merdivenle söndürecekti. Beceremedim abi. Anlamadım. Çok şeyim olmadığı için pratiğim fazla. Kusuruma bakmayın yani. Biraz oyunda karışık yani bildiğiniz gibi. Böyle atıyoruz böyle ama oğlum yanmayalım lan bir de burada. Dayı kül olmuş ortalık, bak yanacağım ben ha. Çekil oğlum çekil lan. Sülo gibi şey yapma sen de. Söndü mü lan? Bu taraf söndü gibi. Oğlum sen niye ayak altında dolaşıyorsun? He? Kim bu?
Koy şunu. Bekle lan. Pick up diyor. Aldım. Tamam oğlum, senin işin kalmadı. Sen git git. Kalk ayağa. Yürü. Gel diyor buraya. Neyi kullanacağım? 100 diyor. Bilmiyorum. Kırdık bir şeyleri ama. Söndür bakayım, söndür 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 söndür. Git diyor buraya, gidiyoruz. Burada bir şey yok. Kırık oğlum burası. Kırık değil mi zaten? Senin ben yapacağın işe. Niye çıkartmıyorsunuz merdiveni? Buna da mı? Bismillah. Kastırıyoruz valla. Yandı lan. Bir kastırdım yandı valla. Şuraları da kastırayım mı? Yok, bura kurumuş abi. Başka nereye kastırayım lan? Lan kapat motoru, sen de benzini bitirdin. Elektrik şey. <laughs> Motor testereyi çalıştırıyor hala. Tamam, ver bana. Ver bana, ben söndüreyim. Diğer ekipler hiçbir işe yaramadı. O kadar yaygara çıkarttık, hallettik tek başına. Ben yaptıramadım <laughs> gerçi de. Ne oldu, söndü galiba. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kol bastı mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Soğutma mı yapıyoruz? Hadi biraz da soğutma yapayım şöyle. Oh, oh yarasın koçuma. Tamam mı? Git diyor buraya. Heh, şuralardan bir duman çıkıyor. Şş, eşele bakayım gel. Hangisisin sen? Nereye vur diyor bu bana gene. Dropla mı canıyor? Bir ok gösteriyor, geliyorum. Hani yok bir şey. Cam yok oğlum, camam kalmamış ki artık zaten. Ben neyi kırayım? Şuraları. Allah Allah. Karıştırdık oyunu, çok karıştırdık. Ne diyor? Bu ne lan? Burada bir oda daha mı var? He, tamam git diyor.
Hı. Oğlum o motoru koy yerine koy. Şşt. Allah Allah, 2 saattir çalıştırıyorum motoru. Tamam bir inceleme yapalım bir de. Baksana hepsini boşuna şey yaptık, adamları çıkarttık da. Bir inceleme atalım abi. Dayı bir git. Git şöyle gir içeri bir yokla. Ben de geleyim peşinden. Ne oldu lan? Lan? Oğlum burada nasıl iş lan bu? Bir dakika. Nereden girdik sen? E niye böyle? Allah Allah, kapı gelmiş buraya, nasıl oluyor lan bu? Bir şey yok mu? Düzgün diyor herhalde. Dur dur kaptan kaptan. Bakayım. Ver bana. Şuraya yanıyor. Dur pisi dur. Şurayı eşele. Burada var bak. Hangisi lan o? Dışarıdaki itfaiyeyi mi görüyoruz lan yoksa? Yo var burada bir şeyler oğlum. Neredesiniz lan? Eşele şurayı eşele. Heh. Vur vur. Nereye vuruyorsun lan? Burada bir şeyler görüyorum. Dışarıdaki itfaiye olabilir. E ne oldu? Ekipman. Allah Allah. Heh. Tamam yapıyor söndürmeyi. Ben yüz diyemiyorum değil mi? Diyemiyorum. Tamam bitti o zaman. Hayırlı işler. Vallahi karışıkmış abi ya. <laughs> Ne yapacaksın? Tamam toparlan. Backup'ta hepsine. Ne yapıyoruz? Bunu sök dedi bana. Sökeyim onu. Buradan su çekmişler. Koy bunu. Çalıştırma çalıştırma. Şunu da koy buraya. Toparla bunu. Neyi al diyorsun lan? Pompayı kullan. Niye pompayı kullanacağız? He, pompayı mı kapatacağız?
Stop bu mu? Headlight. Pompa. Pompayı neye çalıştırıyor lan? Heh. Tamam. Ne diyor? Hidrant. Sen ne yapıyorsun dayı? Olay bitti, bunlar şey yapıyor ya. Tamam, hepiniz pack up abicim. Pack up. Hepsini pack up'la. Şunu da pack up de. Toplasın bu da. Tamam. Ne bekliyorsunuz abi siz? Ne talimatı var? Söndü ya oğlum, burada niye duman atıyor halen? Bunlar mı gidiyor? Tamam, bu dörtlü toplansın. Kalan ilave <laughs> varsa şunu da söndürürüz. Bilmiyorum. Heh. Kapat diyor, tamam. Geldi şimdi kendine. Bunu da kapatayım mı? Aa, kapat, hepsini kapat ya. Tamam. Şu ikili ne yapıyor? Şu ikiliye ben bir bakayım. Abi millet toparlanıyor siz. Sizin anca mı şey kendinize geldi? E söndü tamam. Duman atıyor ama bir soğutma mı yapacaksın? Ne diyor bana? Oyunu buga soktum abi. <laughs> Oyunu. Anlamadım, yapıyorum bir şeyler ama. Oğlum ne yaptığını anlamadım. Vallahi diyorum bak, kıracağım kafanı. Al götür lan. Kapat. <laughs> Toparla burayı, toparla toparla. Hadi. Hadi siz sağ, sen sağ, ben selamet miydi? Toparla. Dön depart. Alayınız depart haydi. Sen de depart. Sen de depart. Sen de depart abicim. Tamam. Hadi geçmiş olsun. Oraya bir su atın abicim, söner zaten. Gitti. Çok karışık ya. Ne diyor? İstasyona sür diyor. Hadi bismillah gidelim. Hadi geçmiş olsun dayı.
<laughs> Nasıl söndürdük bilmiyorum valla. Söndü abi ama eşeledik her yeri. Kamerayı dolaştırdık, bir şey yok. Ben ne yapayım yani, Allah Allah. O merdivenli zaten çıkmadı, yapamadık yani. Oy oy oy, çok aldık başımızı gidiyoruz. Şuna bas. Heh, kapandı mı? Yan şeyler açıktı da. Gel az daha. Vallahi abi çok çözemedim. Aslında bu tarz işleri böyle bir şey yok muydu ya? Eğitim tarzı bir şey yani. Gösteriyor aslında ne yapacağını altta da ne bileyim abi karışık geldi yani. Bu büyük ihbar çok ekip gidince bir de karıştı. İki araba gitsek tamam neyse hadi ne yapacağını biliyorsun iki araba gidince de. Dört araba gittik be abi, hangi birine bakayım, hiçbiri de şey yapmadı. Neyse oldu bir şeyler. İdare edin artık. Şunu da koyalım. O zaman zaten ilk videoda gösterdim, pek bir şey yok. Arabayı şey yapacaksın, yukarıya falan bir şeyler giriyorsun. Ondan sonra bitiriyorsun zaten. Vallahi büyük yangın oldu. Bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Yorumlara da istek oyunlarınızı yazın abi. Değerlendirelim bakalım ne çekelim ne edelim. O zaman sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.